Herkese selamün aleyküm. Hayırlı günler sevgili takipçilerim. Bugün yine bahçeye geldim. Bakın bahçenin giriş kısmında kara hindibalar çiçek açmışlar. Şu güzelliklere bakın arkadaşlar. Maşallah. Evet, bugün hava çok kapalı, bulutlu. Bazen güneş açıyor ama iki gün önce de bu patateslerimi dikmiştim arkadaşlar. Çuvallara diktim çünkü bahçeye çok köstebek geliyor. Ben de çözümü çuvallara dikmekte buldum. Bakın burada da madımaklar çıkmış arkadaşlar. Bu da yabani bezelye otu. Bundan da yemek oluyor arkadaşlar. Limonlu salata da yapılıyor bundan. Evet, burada da bakın ne var. Ebe gömeci. Gübreli olduğu için toprak bayağı büyümüşler. Evet, bir aya kadar bahçe çok daha güzel olacak arkadaşlar. Sebzeleri de dikeceğim. Yetiştirdiğim fidelerimi dikeceğim inşallah. Bahçenin sürülmesini bekliyoruz. Bakın burada da ne var? Leylek gagası. Bakın bu da ceviz ağacımız. üç yıl önce dikmiştik. Patlamak üzereler. Bakın gözleri patlamak üzere burada. Bu ceviz ağacının dibinde de bir ağaç çıkmış ama herhalde armut zannedersim arkadaşlar bu. Armuta benziyor. Geçen soğuk olmuştu, kar yağmıştı, yaprakları yanmış biraz. Burada da gelincik otu bitmiş. Bakın görüyor musunuz? Çok lezzetli oluyor bu. Burada da bitmiş bir tane gelincik otu. Büyümesini bekliyorum bunun. Koparmaya kıyamadım. Bakın çileklerimiz büyüyorlar. Bu da ballı baba.
Bu çamların altında yemek yemek çok güzel oluyor arkadaşlar. Yazın harika oluyor. Burada da sinir otu var. Geçen sene dikmiştim ben bunları, büyümüşler. Bunlar da hatmi çiçeği. Tohumlarını atmıştım bahçeye. Bu sene büyümüşler. Evet, burada da ahududumuz patlamış arkadaşlar. Bakın bir tane de burada patlamış kökünden. Ben kurumuş zannediyordum. Ama canlanmış. Nanelerimiz patlamış. Evet, marullar. Bu da erik ağacımız. Asmalar canlanmaya başlamış arkadaşlar. Evet, maydanozlarım büyümüş arkadaşlar, bakın.
Burada da kuş otları var arkadaşlar. Marullarım da büyümüş arkadaşlar, bakın. Bakın sarmaşığımız da kapımızın önünde yemyeşil duruyor. Burası çardağımızın girişi arkadaşlar. İki gün önce gelip temizlik yapmıştım yine biraz daha. Mutfak dolabımda içindekileri yıkadım, temizledim, yerleştirdim. Ee, daha yenilikler yapacağım arkadaşlar. İnşallah gelecek videolarımda da seyredersiniz.